Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Azerbaycan Point Blank'ını yeni bir versiyonu çıkmış. Onu indireceğiz, kuracağız. Tabii ben indirdim, kurdum. Oyunu göstereceğim ve indirme yöntemini göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar site bu. azpointblank.com. Şimdi bu siteye girdik. Burada ödenişsiz yükle, buraya tıklıyoruz. Buradan isterseniz buraya, isterseniz buraya da herhangi birine tıklıyoruz. Açılan pencereden işte zip dosyasını indiriyoruz ve içerisinde bir exe dosyası var, bir de base dosyası var diyelim. İki tane dosya var. Sadece siz setup olanını kuracaksınız. İşte setup tamamlanacak, kendi kendine açılacak. Oyun açıldıktan sonra şifrenizi gireceksiniz ve sonra da başla diyeceksiniz. Bu kadar basit yani işlem. Artık oyunun 3. versiyonunu da çıkarmışlar. Yapmışlar, bayağı da güzel olmuş. Gayet güzel yapmışlar adamlar. Çalışmışlar. Oyunda hala bazı sorunlar var. Şu an için sorunlar devam ediyor. Fakat oyunu oynayabilecek durumda, yani biraz uğraştırıyor. Fakat oynanılabilir durumda. Sorunsuz da olmuyor yani. Sorun, burada çok sorun var. Oyunda sorunlar var. Biraz sorunlar var. İşte o sorunlar hallolursa bayağı güzel olur. Şimdi açılıyor. Evet. Serverimize gidiyoruz. İşte böyle. Gördüğünüz gibi. Şu an bir sorunla karşı karşıyayız şu an. Ben indirdim, kurdum. Önce bir oynadım. Sonra girdiğimde böyle bir sorun vardır. Bu zaten umarım düzelecektir. İnşallah düzelecektir. Böyle bir silahları falan var. İşte bilenler bilir galiba. İşte burada karakterler var. Maskeler falan. Burada da diğer gerekli şeyler var. Ben zaten kendim için aldıklarımı aldım. Sadece şu an galiba sunucularda sorun var. O çözüldükten sonra zaten siz indirip kurduktan sonra, girdikten sonra bu sorun da çözülecektir. Zaten gördüğünüz gibi herkes oyunda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.